Bugün ben TMA Ceylin. Bugün herkes bana diyordu ki abla ne olur vlog çek ama ayağında da bir şey olsun diyordu. Vlog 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 falan bir şeyler diyordunuz. Dışarıda dolan ayağında bir şey varken diyordunuz. Ve ayağımdaki tada tada. Bunun ismi hoverboard ama istediğin gibi kontrol edebilirsin. Kendin kontrol edebilirsin. Elinden yapabilirsin. İsmini söyleyerek. Bu kız olduğu için Lily koydum ismini. Şimdi yapacağım Lily. <sighs> Lily, eğer beni duyuyorsan ileri git. Oo, gidiyor. Lily dur. Lily ne yap biliyor musun? Şimdi dışarı çık. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Şurada biri durdu. Biri durdu arkadaşlar. Biri durdu. Yemin ederim iniyor arabadan. Yemin ederim arabadan iniyor. Şaka şaka şaka. Yemedin umarım. Yedim mi? Yemedim mi? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi sizlere şarkı söyleyeceğim. Şarkımız ne olsun? Şarkım Pepe. Yani Pepe kalbim kırıldı söylüyorum. Ama gerçek sesim. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Meğersem bana inanmıyor. Kalbim kırıldı. Kalbim kıyıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Meğersem bana hiç inanmıyor. Pepe bana neden inanmıyorsun? Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe yara bandı verir misin? Kalbime sarmak için. Ne olur bana inan. Kalbim kıyıldı. Kalbim kıyıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Meğersem bana inanmıyor.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe lütfen bana inanır mısın? Kalbim kırıldı. Yara bandı verir misin? Kalbim tam oldu. Kalbim düzeldi. Şimdi de kalbimde de Pepe yazıyor. Kalbim düzeldi. Kalbimde sonsuz işaret. Pepe'nin ismi kalbimde. Pepe de buna inandı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Bitti. Şimdi arkadaşlar Kara Kedi söyleyeceğim. Düşüyordum. Ama onu da tam böyle sesimle yapacağım. Gerçek sesimle söylemiştim Pepe'yi. Şimdi normal sesimle yani. Yani az önce konuştum. Kara kedi gireceğine aramıza. Şimdi burada ne var? Aa, burada şey var değil mi? Botumuz var. Ya, botu yıkadım mı? Neyse devam ediyorum. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen güzeliz gideli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik. Ya, bu gecelik yakala yakalan. Kara kedi gireceğine aramıza. Şimdi söyleyeceğim. Şey diyeceğim. Ne söyleyeyim arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar burası bizim binamız. Şimdi size bina turu yapacağım. Burası bizim bina park etme yerimiz. En büyük alanımız bura. Burası da ikili. Şurada bir motor var. Burada da bir tane bot var. Ama bizim botumuz bu. Fazla gözükmez, şöyle bir şey. Burada bizim su depolarımız var. Yani bizim dairemiz 7 olduğu için. Burada bir tane kapımız var. Bir de şifresi var arkadaşlar. Burası da bizim büyük alanımız. Burada da şifre var ve burada şey yazıyorsun. Mesela şifreye girdin diyelim. Şu an açmıyor ama bak mesela ne deneyeyim bir.
Deniyorum bakın. Açılmıyor. Bakın şimdi. Nasıl yapacağım? Bismillah. Şimdi şifreye giriyorum. Yüzümü şimdi görecek. Yani gördü. Açıyorum. Aha, açtım. Gördüğünüz gibi. Kapı biraz ağır arkadaşlar. Demir çünkü bura. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bir tane kameramız var. Sonra bir tane şurada var. Burada bir tane bizim elektrik alanımız var. Burada merdiven. Burada asansör ve faturalar. Burada da bir tane aynacık. <laughs> Pepe bana. Burada da lambalarımız var. Bu arada arkadaşlar şurası yıkıldı. Yani burası yıkılacak. Şu duvar. O yüzden. Ay, şurada ışık açılmıyor arkadaşlar. Yani burada hep hamam böcekleri ben öldürdüm bu arada. Burada eskimiş böyle. Neyse boyatırız hemen. Bu arada arkadaşlar 2023 ayında almıştık. Burada bir sürü kanlarım var. Hatta göstereyim. Bak bir, en büyüklerini göstereyim. En büyükleri, en büyük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sonra 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Şurada bir tane daha vardı. Sarı laleler. 30, 31, 32, 33, 34 tane var. Bu arada su deposunu göstermedim size. Şimdi göstereceğim. Ha, burası bizim su depomuz. Bizim dairemiz bu arkadaşlar. Hayır dur, buradaymış. Burada değil. Ha, bu arkadaşlar. 7 nolu daire bizim. O taraflarda da başkalar var. Burada kuzenimle benim ismim var. Burada arkadaşlarım, eski arkadaşlarım. Burada eski arkadaşlarım var. Burada da bir şey var. Bu ne acaba? Neyse, burada da bizim karavanımız var arkadaşlar. Burada da bunlar taşlar. Burada bir tane halı var. Biz koyduk çünkü karavanı halı yapmıştık da o yüzden. Burada çekme yerleri var. Bu arada arkadaşlar çantası bozuldu bunun. Yani bakın açayım. Açılmaya çalışsın. Heh. Bakın burada bottan eşyaları var, merdiveni var, o var, bu var yani.
Pepe bana hiç inanmadı. Burası da bizim kocaman bir park alanımız. Bu da bizim binamız. Başyapıt İnşaat. Ama Fırat Bey apartman geçerli burası. Burada bizim demirlerimiz var. Maşallah. Evet. Şimdi mahallenin çocukları geliyordur. Oyun oynamış gibi yapayım bari. Çünkü tam kanalımın olduğunu biliyorlar ama.
Nasıl düşmüyor ya ama?
2023 ayında aldım. Ne diyorsun sen?
Düşmüyor mu bunda?
Yo, bu siyahlar benim kanlarım.
Kaç liraya aldın sen bunu?
Bunu bilmiyorum, babam aldı.
Aa.
Herkes fiyatını soruyor. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar burada bizim renkli ışıklarımız var böyle. Böyle işte biz burada duvarlara resimler yapıyoruz. Burada resimlerimiz duruyor mu lan? <gasps> Ay, orası küflenmiş, orası gidecek gibi lan. Neyse arkadaşlar. Şurada motor bu amcamın arkadaşlar. Bu binada bizim 10 tane akrabamız oturuyor. Bir kuzenlerim, akrabam, arkadaşlarım. Ama bu binada sadece 6 tane çocuk var. Yani birinci benim. İlk önce ben taşındım buraya çünkü. İlk çocuk olarak ben vardım burada. Sonra Belinay. Sonra Yiğit, Yusuf, Yavuz. Sonra da Yusuf, Yavuz, sonra o. Sonra şey ya, Fatih. Sonra başka var mıydı? Miraç. Evet, Miraç. Bu kadar mı? Ne biliyorum sadece biliyorum. O kadar mı var bilmiyorum ama 6 ya da belki başka da olabilir yani fazla bilmiyorum. Çünkü binanın çocukları hiç oynamıyoruz. Sadece kuzenlerimle oynuyoruz da. Kuzenlerimin ismi sayıyorum. Fatih. Sonra işte İrem, Merve, işte bir şeyler. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Bu kadardı video. Görüşmek üzere. Bay bay.